Haberin merkezi Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmak üzere bu akşam da karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün muhalefete seslendi. Bizimle mücadeleye girecek olanın iki kere düşünmesi lazım dedi. Denizli'de kadın işçilerle buluşan Erdoğan başörtüsü polemiğine de sözü getirdi.
Bizimle mücadeleye girecek olan iki defa düşünmesi lazım.
Emekçi kadınlarla birlikteydi. Başörtüsü tartışması üzerinden verdi mesajını.
Kadınlarımızı kimi zaman kıyafetini, kimi zaman çocuğunu bahane ederek bırakın yönetim organlarına, okullara, fabrikalara sokmamaya çalışan faşist bir zihniyetle mücadele ettik. Kadınları siyasetin nesnesi olmaktan çıkardık, öznesi haline getirdik.
Cumhurbaşkanı Denizli'de tekstil fabrikasını ziyaret etti. İşçilerin sorularını yanıtladı, şarkılara, türkülere eşlik etti.
Suyu sıkıldı. Bugün koca kızı görmedim, canım sıkıldı. Amanın canım sıkıldı.
Hedefinde muhalefet vardı. AK Parti 5 milyon 560 bin kadın üyeye ulaştı dedi.
Yani diğer partilerin hepsini şöyle üst üste koyun. Toplam üye sayısını söylüyorum. Bizim kadın üyemiz kadar bunların üyesi yok.
Tokyo Paralimpik oyunlarında şampiyon olan Şeyda Nur Kaplan final maçı sonrası Erdoğan'ın tebrik telefonunu unutamadığını anlattı.
Biz çok gurur duymuştuk.
Şeyda Nur, Amerika'yı 9-2 yeniyorsunuz ya.
Buyurun.
Sizi aramayacağım da kimi arayacağım?
Bal gibi, buz gibi anayasaya uygundur dedi. Erdoğan'ın adaylık tartışmaları üzerinden Millet İttifakı'na yüklendi. MHP lideri Devlet Bahçeli, Sinan Ateş cinayeti sonrası bıyığını kesenlere de seslendi.
Söz milletindir. Sıra milletindir. Zillet İttifakı da sıfırı çekecektir.
Erdoğan'ın adaylığı anayasaya uygundur dedi. Seçilmesi için gece gündüz çalışacaklarını belirtti.
Kılıçdaroğlu Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyla uğraşmasın. FETÖ'nün ve PKK'nın sırtını sıvazlayan ip başkanı kendi işine baksın. Bizim adayımız belli, kararımız nettir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan 14 Mayıs 2023'te yeniden ve açık ara farkla seçilecektir.
MHP lideri Bahçeli grup kürsüsündeydi. Altılı masaya da adaylık tartışmaları üzerinden yüklendi.
Karar veremiyorlarsa noter huzuruna çıkıp kurayla adaylarını tespit etmeleri de bir seçenek olarak önlerinde durmaktadır. Bu da olmazsa o piti piti karamela sepeti Tekerlemesiyle muhtemel adaylarını bularak ilan edebilirler.
Sinan Ateş cinayeti sonrası bıyıklarını kesenlere de seslendi Bahçeli. MHP güç kaybetti diyenlere de tepki gösterdi.
Kiralık anket şirketleri. Amasya'ya baktınız mı? MHP'yi sosyal medya kumpasyalıyla infaza kalkışan namussuzlar Amasya'nın şahlanışını izlediniz mi? Henüz yeni başlıyoruz. Alayınızı birden çılgına döndüreceğiz.
CHP lideri Kılıçdaroğlu da mecliste grup kürsüsündeydi. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusuna yanıt beklenirken iktidar iddiasını tekrar etti. Ben Kemal geliyorum dedi.
Seçimin ertesi gününde onların telefonları acı acı çalacak. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal, geliyorum.
Altılı Masanın adayı merakla beklenirken sözleri net mesaj gibiydi. Cüneyt Arkın filmine gönderme yaptı. Dakikalarca ayakta alkışlandı.
Onların telefonları acı acı çalacak.
Alo, ben Abbas. Ben Kemal.
Geliyorum.
Hedefinde kamu özel sektör projeleri, gündeminde devlet hazinesinden bazı sermaye gruplarına aktarıldığını öne sürdü. 418 milyar dolar vardı.
Karalama kampanyaları ve suikast tehditleri gelmeye başladı. Ha ben korktum mu? Vız gelir, tırıs geçer. Neleri varsa her şeyleriyle gelsinler. Asla geri adım atmayacağız. Bir milim bile geri adım atmayacağız.
CHP grubunda kürsüdeydi Kılıçdaroğlu. Sayıştay'dan son bir kez randevu isteyeceğim dedi, üyelere seslendi.
3,5 ay sonra iktidara geldiğimizde 418 milyar doları raporlarınızda görmezsem görevinizi yerine getirmemişsiniz demektir. Vallahi de billahi de raporda görmezsem yakarım sizleri. Beytülmal'e dokunan yanacaktır.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin beka sorunu olduğunu vurgulayan CHP lideri, 6 liderin bunu değiştirmek için bir araya geldiklerini belirtti. Meclis Hazırlık Komisyonu'nda ise CHP'li Ali Mahir Başarır ve İyi Partili Lütfü Türkkan hakkındaki fezlekeler görüşüldü. İki vekilin dokunulmazlığının kaldırılması yönünde rapor hazırlandı. O rapor karma komisyona sunulacak, ardından son sözü genel kurul söyleyecek.
EYT düzenlemesi Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Perşembe günü görüşülmeye başlanacak. Milyonlar emeklilik için geri sayarken pek çok kişi şimdi de prime takılma şokuyla karşı karşıya. Özellikle borçlanma yaparak primlerini 5000 güne tamamlayan bazı çalışanlar için yeniden mesai yolu görünüyor.
Hayal kırıklığına uğradık. 5000'e kendimizi şartladığımız için emekliyiz gibi bir düşünceye kapıldık.
Biraz da haksızlık oldu yıllardır EYT'yi bekleyenler için.
EYT'de prim gün sayısı kesinleşti. 5000 güne kendini hazırlayan milyonlara kötü haber geldi. 8 Eylül 1999'dan önce çalışmaya başlayanlar yaş dışındaki şartları yerine getirerek emekli olabilecek.
4447 ile getirilen yaş koşulu, kademeli yaş koşulu kaldırılıyor ama buna karşılık kademeli prim koşulu korunuyor.
Emeklilikte yaşa takılanlar bu kez yaşa değil ama prime takılacaklar. Yani bir anlamda kademeli emeklilik geliyor. Bazı sigortalılarda prim gün sayısı 5975 güne kadar çıkıyor.
Belge aldım ama geriye dönük yapılandırma olmuyor. Benim 600 küsür günüm eksik, yani 2 yıl aşağı yukarı.
Bazıları 5000 günde emekli olabilecek, bazıları 5750 günde, bazıları 5975 günde emekli olabilecek.
Örneğin 24 Mayıs 1998 ile 8 Eylül 1999 arasında çalışmaya başlayan kadınlar 5975 gün prim gününe ulaşmalı. 24 Kasım 1998 ile 8 Eylül 1999 arasında işe başlayan erkekler için de prim gün sayısı 5975 olacak.
Ne kadar prim ödemeleri gerektiğini herkes E-Devlet'e girerek nasıl emekli olurum şeklinde sorgulama yaptığında orada karşısına çıkıyor.
Düzenleme meclise gelmeden önce pek çok kişi askerlik ve doğum borçlanması yapmış, primlerini 5000 güne tamamlamışlardı. Peki bunları yapanların durumları ne olacak?
Bir kısmı askerlik borçlanması örneğin 18 ayken 10 aylık kısmını borçlandı. Kalan 8 aylık kısım yeni primler üzerinden ödeme yapabilecek.
Borçlanmaya rağmen primlerini tamamlayamayan EYT'lilerin ise çalışmaya devam ederek prim gün sayılarını doldurmaları gerekecek.
Banka ve kredi kartı harcamaları rekor kırdı. Kartla yapılan ödemeler bir senede %117 arttı. 1 trilyon lira markette gıda alışverişine harcanırken kredi kartından nakit çekimlerde katlandı.
Kaç tane var kartınız?
10 tane. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş.
1, 2, 3, 4, 5.
Herhalde harcaması daha kolay oluyor. Sanki ödemeyecekmişin gibi.
Kartlarda limitler zorlandı. Haftalık harcama tutarı ilk kez 100 milyar liranın üzerine çıktı. Nakit alışveriş yerini kartla harcamaya bıraktı.
Toplam 7 taneydi de düşürdüm.
Şu andaki gelirimizle yaptığımız harcamalar tamamen birbirinin zıttı.
Türkiye'de kredi kartı sayısı 99, banka kartı sayısı 168 milyonu aştı. 71 milyon da ön ödemeli kart var. Yani 340 milyon kart Türkiye'de kullanımda. Yani kişi başına 4 kart düşüyor ortalama.
Sürekli kullanıyorum. Kartla döndürdüğüm de var, nakit döndürdüğüm de var. Yani şimdi duruma göre değişiyor.
Kredi kartı var.
Kimin kart? Senin mi başkası?
Annemin kartı.
En çok neye harcama yapıyorsunuz?
Yemek.
Kartla yapılan harcamalar bir yılda %117 arttı.
3.7 trilyon liraya ulaştı ve en çok harcama markette gıda için yapıldı. Onun harcaması 1 trilyon lirayı buldu.
Bu kartımın 11.000 lira limiti var ve hepsi dolu.
Limit dolunca karttan nakit çekime yöneldi birçok kişi. Tutar bir yılda %120 arttı, 332 milyara ulaştı. Nakit çekiyor musunuz hiç karttan, kredi kartından?
Çekiyorduk, şimdi nakite kapalı şu an.
Patladı mı?
<laughs> Evet.
Paran olmazsa ne yaparsın? Karta yüklenirsin. Başka yapacağın bir şey var mı? Patlayıncaya kadar gidersin.
Bireysel kredi kart borcu stoğu da 20 Ocak haftasında 460.6 milyar lirayla geçen yılın aynı haftasına göre %123 artış gösterdi. Yani kart kullanımındaki artış borcu da yükseltti.
Çok normal çünkü zaten nakit akışı olmuyor. Öbür karta, öbür karta derken birikip devam ediyor zaten.
Sürücülerden bazıları alkol metreyi üflememek için dakikalarca direndi, bazıları geri vites yapıp kaçmaya kalkıştı, bazıları ise ceza yiyince isyan etti. Anlayacağınız Bursa polisinin trafik denetimi tam anlamıyla sabır sınavına dönüştü.
Kimi kaza yapa yapa kaçtı, kimi isyan etti,
Ben 10 lira para bulamıyorum, nasıl olacak? Ha? Benim arabamı bağlamışlar. Gece gece.
kimi ehliyeti kaptırmamak için çabaladı.
Ne olur üflemeyeyim abi.
Yani üflemezsen iş başka türlü olur.
Ya üflemeyeyim abi. Ya abi alkol çıkar ya.
Bursa polisi dün gece alkollü sürücülerle sabır sınavı verdi. Bu sürücü denetimi görüp kaçmaya çalıştı, ekip otosu önünü kesti ama durmaya niyeti yoktu. Vitesi geriye takıp gaza bastı. Ama kaza yaptığıyla kaldı. 14.000 lira ceza yedi. Aracı bağlanan bu sürücü belli ki alkollüydü, çekiciye çıkıp isyan etti.
Basın mı?
He, ne oldu?
Vallahi doğradılar.
Neden yazdılar ceza?
Ya arabanın eksiği vardı ya.
Çekici gidecek, sen düşmeyesin orada.
Ha bilmem, bir bakacağız.
Kibarlığı elden bırakmayanlar da vardı.
Ya hiç üflemeyeyim ne olursun ya. Yani abi ne olursun üflemeyeyim ya. Ne olursun yani.
Bu sürücü alkol metreye üflememek için çabaladı.
Ya abi ehliyet konusu çok sıkıntı benim için. Abi vallahi inatmayın bana. Ne olursunuz yani.
Sonunda çaresiz üflemek zorunda kaldı. Alkollü çıkınca o da cezadan kurtulamadı.
Uyarıyoruz, aman dikkat diyoruz ama ne yazık ki dolandırıcılar her gün yaratıcılığın sınırlarını zorluyor. Kendilerine de yeni kurbanlar buluyor. Bir adam cep telefonuna gelen mesaj yağmuruyla hayatının şokunu yaşadı. İddiaya göre alma teşebbüsünde dahi bulunmadığı bir pantolonu iade etmişti ve acil kargo parası ödemesi gerekiyordu.
Ya ne tahattü? Benim ortada böyle bir alışverişim yok ki.
Dert anlatmaktan bıktı usandı, değil giymek, görmediği bir pantolon yüzünden başına türlü dert açıldı.
Bu dolandırıcılar, işin ilginç tarafı benim adresime ulaşmışlar. İnanamadım böyle bir şeye.
Mustafa Yılmaz 2 hafta önce iddiaya göre bir hukuk bürosundan mesajlar almaya başlamıştı. Sonunda dayanamadı, o numarayı aradı.
Bana 2020 yılında internet üzerinden bir pantolon sipariş ettiğimi söyledi. Fakat kapıda ödeme yapacaksınız diye talepte bulunmuşum.
Ama ortada büyük bir sorun vardı.
Böyle bir sipariş vermedim. Pantolon gelmiş fakat pantolonu almamışım. Kargo için benden 180 lira talep ettiler.
Ödeme yapmadıkça mesajlar da sonlanmadı.
Mustafa Yılmaz'ın telefonuna her gün taahhüt ettiğiniz ödemeyi yapınız şeklinde mesajlar gönderildi.
İddiaya göre o parayı ödemediği takdirde sonucu daha ağır olacaktı.
İcra dosyası açılırsa avukat masrafları dahil 5700 lira gibi bir para istediler.
Bakın bu dolandırıcılar süreci öyle profesyonelce yönetiyorlar ki telefonu açtığımızda karşımıza telesekreter çıktı.
Ceza davaları için 2'yi,
Mustafa Yılmaz yarın suç duyurusunda bulunacağını açıkladı.
İstanbul Sultan Gazi'de börekçiden çıkan müşteri çok geçmeden cüzdanını kaybettiğini fark etti. Börekçi bir hafiye gibi güvenlik kamerasını inceledi. Hırsızın cüzdanı çalmak için yaptığı numaraları görünce de şaşkına döndü.
Gençler kalkıp gidince cüzdanı yerde görüyor. Bu sefer kalkıyor, çaktırmadan oraya geçiyor.
Bir müşterinin cüzdanını çaldı.
Sandalyenin üzerindeki cüzdanı gördü, masasını değiştirdi, böreğini yedikten sonra da cebine attı. Cüzdan hırsızı pes dedirtti.
60 yaşlarında bir adam. Yani insan utanır öyle bir şey yapma.
Beyaz saçlı o adam börekçiye girince tam da bu masaya, bu sandalyeye oturdu. Sonra hemen çaprazındaki masa boşalınca, o iki kişi oradan kalkınca kendi masası temiz olmasına rağmen henüz temizlenmeyen bu masaya oturdu.
Cüzdanı orada kestiriyor. Temiz masa varken neden pis masaya geçsin ki? Neden yani? Belli yani orada unutulmuş bir şey var. Onu almaya geçiyor.
Buraya oturan, güvenlik kamerasına yakalanan o adamsa oturur oturmaz iki eliyle şu hareketi yaptı.
Uzandı. Böyle elini falan böyle yaptı.
Sonra siparişi gelince, böreği, çayı gelince onları yiyip içmeye başladı.
Şekerini atıyor. Yiyor, yiyor, yiyor. Cüzdanı buradan çıkartıyor. Böyle ceketinin ön cebine koyuyor. 5 dakikada ne acelesi vardı ki çıkıyor hemen.
Bir süre sonra anlaşıldı ki buradan kalkan müşteri cüzdanını kaybetmişti ve cüzdanını burada düşürdüğünden şüphelendi.
Geliyor adam diyor cüzdanımı düşürdüm böyle böyle. Burada kim oturdu? Yaşlı adamdan sonra başka birisi oturmadı.
Cüzdanı düşüren bir banka müdürüydü. Şehir dışından misafir olarak gelmişti. Cüzdanı hala kayıp.
Eğer insan olsaydı kendini onun yerine koyardı.
Antalya'ya uzanıyoruz. Meraklı bir vatandaş polis hırsız kovalamacasına katıldı. Gelişmeleri an be an takip edip muhabir gibi anlatmaya başladı. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerse kısa sürede viral oldu.
Amansız bir takip var. Hala 100 cc'lik motosikleti yakalayamadılar. Yunus polisleri yarım saattir kovalıyor.
Hırsız polis kovalamacasını gördü, dayanamayıp peşlerine düştü. O sıcak anları hem takip etti hem de muhabir gibi anlattı.
100 cc'lik motosiklette ortalığı duman eden arkadaşlara da selam olsun.
Adana polisi motosiklet hırsızının peşine düşmüştü. Kovalamacayı gören biri meraklandı. Arkadaşıyla araca atlayıp peşlerine takıldı.
Yunus polisleri motosikletli kovalıyor. Bir Yunus polisi kurye motoruyla arıyor. Biz de takipteyiz.
Hırsız önde, ekipler ve meraklı vatandaş hemen arkalarındaydı.
Bas abi bas. İleride bak ha, kaçıyor ha.
Nefes kesen kovalamacaya heyecanlı anlatımıyla renk kattı.
Evet, şahıs kaçtı galiba. Şu an her yerde polisler var. Arıyorlar hala. Bulamıyorlar.
Yaklaşık 20 dakikalık takibin ardından şüpheli motosikleti bırakıp kaçtı. Sosyal medyada paylaşılan bu görüntülerse viral oldu.
Şüpheli durduruldu galiba, o mu? Evet, evet abi, o yakalanmış. Evet, yakalanmış abi. Geçmiş olsun.
Artan maliyetler ve döviz kuru yüzünden ayakkabı fiyatları da iyiden iyiye arttı. Hal böyle olunca piyasayı taklit ayakkabılar sardı. Esnaf bizim fiyatlar artarken onlar ucuzluyor diyor. Gençlerse hem ucuzluktan hem de modadan yana.
Benim ayakkabılarımın hepsi replika. Ben full replika bağımlısıyım.
Ucuz diye internet üzerinden.
Çok çakma replika üreten firmalar orijinal ürünlerin satılmasına engel oluyor.
Öğrenciyim. Ne kadar ayırabilirim şu piyasada?
Ayakkabı Sanayicileri Derneği açıkladı. Türkiye'de 500 milyon çift ayakkabı üretim kapasitesi var. Ama o açıklamaya göre bu 500 milyon çift ayakkabının 200 milyon çifti replika, taklit ayakkabı.
Normal fiyatının 6'da biri kadar.
Çoğu insanda fiyatlar yüzünden ayakkabının orijinaline değil replikasına yöneliyor.
Ucuz, niye pahalıya o kadar para vereyim ki? Onu da giyiyorum ayağıma, onu da giyiyorum.
En ucuz deri ayakkabı şu an 1000 liradan başlıyor. Markaların ortalama 3000'den başlıyor fiyatları şu an.
En son baktım normal hani orijinal olmayan bir ayakkabının fiyatı 700 liraydı. Şok oldum.
1800 TL ile 2500 lira arasında bir ayakkabı giyemiyorum ben. Alamıyorum. Maaşımda kaçta kaça şöyle söyleyelim. Dörtte biri bir maaşım.
Beyefendiyi duydunuz. Maaşımın dörtte biri dedi. Bazı ayakkabı fiyatları hakikaten çok pahalı.
Son çıkan modeller 6000 liradan falan başlıyor artık.
Takip edemiyoruz bile yani.
İndirimde olsalar bile güç yetmiyor.
Artık poşet giyip öyle gezeceğiz artık. Hep yapacağımız bir şey yok yani.
Bir tane ayakkabı aldım 600 lira indirimden, güzel.
Abla 6 ay önce 1000 liraya aldım. Bugünkü fiyatı da 1700 civarı.
Ben 400 liraya aldım bu botu. Şu anda 2 milyar.
10 ayakkabıdan 4'ü sahte, taklit ayakkabı. Gençler bütçe yetmediği için, bir de moda olandan, popüler olandan geri kalmamak için mecburen replikasını tercih ediyor.
Rahatlığı tabii ki fark ediyor. Ama benim için görüntüsü önemli.
Sektörün kanayan bir yarası var. Hak veriyorum, ben de aynı şekilde replika kullanırdım yani.
3 tane ablam var. Onların eskileriyle idare ediyorum yani.
Bir kira parası bir ayakkabıya verilmez çünkü.
Kuyumcukent'te esnaf, aidat ve otoparklara yapılan zamlar yüzünden aylardır gergindi. Genel kurul oylamasında tansiyon daha da yükseldi. Çıkan arbedeye çevik kuvvet müdahale etmek zorunda kaldı.
Şu anda mikrofonları kapattılar.
Kuyumcukent'te esnaf yönetime karşı ayaklandı. Arbede sırasında bayılanlar oldu. Devreye çevik kuvvet girdi.
Yönetimi istifaya ve zorluyorlar şu anda. Karşı taraf hemen seçime zorluyor. O yönden bunlar da kabullenmiyor.
Kuyumcukent'te daha önce de tansiyon yükselmiş, olaylar çıkmıştı. Bu kez genel kurulda gerginlik yaşandı.
Yenibosna'da bulunan bir alışveriş merkezinin olağan genel kurul toplantısı başladı şu anda.
Kuyumcu arkadaşların sıkıntısı mevcut olan başkan fahiş fiyat, aidatlar ve otoparklar ve tamamen milleti şu anda bunalıma sokmuş durumunda. Ve millet de şu anda artık isyan ediyor. Kuyumcu arkadaşlar ve atölyeciler şu yönetimden kurtulmak istiyorlar.
Bakın durum şu an öyle bir noktaya geldi ki çevik kuvvet ekipleri içeriye girmek zorunda kaldı. Şimdi müdahale ediyor.
Müdahalenin ardından kullanılan oylar notere götürüldü.
Değerli izleyenler, bu akşam da bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte günün önemli gelişmelerini sizlere aktarmak üzere karşınızda olmayı umuyoruz. Ve her zaman dediğimiz gibi kendinize iyi bakın, hoşçakalın.